1990'ların başında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan birçoğu akademisyen olan oldukça geniş bir grup insan atom bombası diye bir şeyin olmadığını, Hiroşima ve Nagasaki'ye sadece düz bombalar atıldığını söyleyerek uzun süre bildiriler yayınladı. Tezleri oldukça detaylı, çalışmaları oldukça güçlüydü. Ancak ortaya herhangi bir veri konamadı. Bu apaçık bir komplo teorisiydi. Amerika'dan Avrupa'ya geçelim. Burada 1980'lerin ortasında bir grup bilim insanı ayın aslında sahte olduğunu ve bu yüzden karanlık tarafını göremediğimizi iddia eden çok sayıda makale yayınladı. Onlara göre burası bir hapishane gardiyanından farksızdı. Orada zaman zaman birileri oluyor ve dünyayı oradan gözetliyordu. Çok çalıştılar, çok şey ürettiler ancak tezleri komplo teorisinin ilerisine geçemedi. Evet, bazen bazı konularda çeşitli komplo teorileri üretiliyor. Bunların tamamı yanlış ya da tamamı doğru demek bana göre çok doğru değil. Ben bugün size en sevdiğim komplo teorisinden bahsedeceğim. Chemtrails. Ben Mehmet Kafkaslıgil. Propaganda başlıyor. Öncelikle chemtrails'in ne olduğunu açıklayarak başlayalım. Bu hükümetlerin kimyasallarla hava durumunu kontrol ettiğini ve büyük şirketlerin havayı zehirleyip insanların sağlığını tehlikeye attığını iddia eden bir teori. Konuyu tüm açılardan dinlemek için içeriğimizi sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Hatta şiddetle öneriyorum. Kelime anlamıyla başlayalım. Chemical yani kimyasalla, trail yani izden oluşan bir kelimeye karşı karşıyayız. Bu teori ilk olarak 1990'larda konuşulmaya başlandı. Buna ön ayak olan 1996'daki ABD Hava Kuvvetleri'nin bir raporuydu. Raporun ismi havayı bir güç olarak kullanmak şeklinde belirlenmişti. Bu gelecekte oluşabilecek durumlara dair spekülatif bir rapordu. Biri neden havayı gazla zehirlesin diye soracak olursanız, teoriye inananlar diyor ki biyolojik silah olarak kullanılabilir, psikolojimizle oynayabilirler, hava durumuna müdahale ediliyor ve nüfus planlaması yapılıyor. Hatta insanlar hasta edilerek sağlık sektörüne para kazandırılıyor vesaire vesaire. Bu teori bilimsel camia tarafından kabul edilen bir teori değil ve chemtrails'i doğrulayan da açık kaynaklarda yayınlanmış bir kanıt da yok. Ayrıca chemtrails'in odaklandığı noktalardan biri de uçakların arkasına takılan püskürtme araçlarıyla gökyüzünün kirletilmesi. Şimdi bu meseleye bilimsel açıdan birlikte bakalım. Öncelikle uçakların bazıları iz bırakıyor, bazıları bırakmıyor. İz bırakan uçaklar sadece yüksek irtifada uçanlar. Alçaktan uçanlar iz bırakmıyor. Atmosferde yükseklik arttıkça sıcaklık düşer. Uçakların da jet motoru içinden uçtuğu soğuk havayı emip sıkıştırır. Soğuk hava motorun yanma odasındaki yakıtla karışıp yanar ve egzozdan dışarı atılır. İçinde su buharı olan atıklar -50 derece ile karşılaştığında kristalleşir. Soğuk havalarda nefes alıp verirken buhar çıkması gibi.
Motorda yüksek sıcaklıkta karşılaşan buhar halindeki su direkt buza dönüşür ve gözümüze uçağın ardından duman çıkıyormuş gibi görünür. Uçak irtifasını düşürüp alçaktan uçtuğunda etrafındaki hava daha sıcak olacağı için bu işlem gerçekleşmez ve ardında iz bırakmaz. Bunu duyan teorisyenler diyor ki tamam, bazı uçakların ardında oluşan izler normal ama kimyasal spreyler havada uzun süre asılı kalıyor. Doğal izler de hemen kayboluyor. Onun da sebebi hava durumuyla alakalı. Nemli havalarda izler yarım saatle bir saat arasında görülürken kuru ve sıcak havada hemen kaybolabiliyor.
İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız.
GZT olarak çok çalışıyoruz.
yaptığımız işi önemsiyoruz ve
Amacımız da GZT YouTube kanalını
1 milyon aboneye ulaştırmak.
Bu da sadece sizin katkılarınızla mümkün.
Abone ol butonuna tıklayarak 1 milyon yolculuğumuzda
bize destek olabilirsiniz.
Bir kişiden ne olur demeyin.
Bizim için çok önemli.
Şimdiden teşekkür ediyor
ve hemen içeriye dönüyoruz. Başlayalım.
Şimdi içeriği izlerken bir durup soluklanmanızı rica ediyorum. Size bir hikayeden bahsedeceğim. Tohumlama tekniği ve insanlığın yine fark etmeden dünyanın dengesini nasıl bozduğunu biliyor muydunuz? 1947'de Project Cirrus isimli gizliliği sonradan kaldırılan çalışmada ABD ordusu hava durumu ile ilgili deneyler yapıyordu. Vincent Schaefer isimli bilim insanı bir önceki yıl laboratuvarında bulutları modifiye etmenin yolunu bulmuştu. Bu yöntem bulutlara gümüş iyon adı verilen bir maddenin serpiştirilerek yağmur yağdırılmasına dayanıyor. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Bu sorunun cevabı için bulutların içine bakmalıyız. Bulutların içinde çok küçük ve çok soğuk su damlacıkları var. Yerçekimi onları yüzeye çekemiyor çünkü çok küçük bir parçalar. Yağmurlu havalarda camın üstünde durur ya damlalar. Sonra daha büyük bir damla gelip onları aşağıya kaydırır, aynı onun gibi. Gümüş iyonla onları dondurup birbirine yapışması sağlanıyor.
Dünyanın en kurak bölgelerinden biri olan Dubai'de sıcaklarla mücadele için yapay yağmur üretildi efendim.
Bulut tohumlama olarak da bilinen bu teknikte drone teknolojisi kullanılarak yağmur yağdırılıyor.
Çok kurak bir iklime sahip Birleşik Arap Emirlikleri düzenli olarak bulut tohumlayarak yıl içinde yağan yağmuru %35 artırabildi. Çin'de bulut tohumlama görevinde çalışan 35 bin kişi var. 2008 olimpiyatlarının açılışında stadyumlara yağmur yağmasın diye Pekin sınırlarına yaklaşan tüm bulutları kimyasal ve roketler kullanarak yok etmişlerdi hatırlarsınız. Çin'in iklim manipülasyonu projesi olimpiyatlarla sınırlı kalmadı. Pekin dünyanın en kirli havaya sahip şehirlerinden biri. Ve ne zaman uluslararası önemli bir etkinlik düzenlenecek olsa bulutlar yok ediliyor ve güneşli bir hava elde ediliyor. Hükümet 2025 yılına kadar 5,5 milyon kilometrekarelik bir alana yapay yağmur yağdırmayı hedefliyor ki bu Çin yüzölçümünün yarısından fazla. Hindistan gibi komşular durumdan epey şikayetçi. Yağmurumuzu dahi çalıyorsunuz diyorlar. Su kaynaklarının önemi giderek artarken bu yapay müdahaleler bölgesel gerginliği tırmandırabilir.
Mark Twain once famously said, "Everyone complains about the weather, but no one ever does anything about it."
Well, instead of doing a rain dance, we physicists are firing trillion-watt lasers into the sky to actually precipitate rain clouds and actually bring down lightning bolts. This is potentially a game changer.
Hava durumu bir dereceye kadar kontrol edilebiliyor, tamam. Ekonomik sebepleri de ortada. Peki aynı teknoloji bir silah olarak kullanılabilir mi? Tabii ki. Hatta kullanıldı bile. Vietnam Savaşı'nda ABD'nin gizli yürüttüğü Temel Reis operasyonunda muson yağmurlarının sezonunu uzatıp Vietcong'luların ikmal hattını keserek uçak savarların çalışmasını engellemeyi planlamışlardı. Temel Reis operasyonu fazlasıyla başarılı olup sadece düşmanı değil, bölgede yaşayan sivilleri, hayvanları, tarımı da mahvetti. ABD Hava Kuvvetleri bulut tohumlamayla büyük seller yaratmıştı. New York Times'ın 1972'de yayınladığı habere göre ABD Deniz Kuvvetleri'nde çalışan bilim insanları yeni bir kimyasal üretip uçak savarları gizleyen yoğun bulutları spreyliyor. Bu kimyasal sebebiyle oluşan yağmur asidik bir içeriğe sahip. Yağdığı yerlerdeki mekanik ekipmanlara zarar verip kullanımını engelliyor. Yani havayı silah olarak kullanmak 1960'ların başından beri bir realite aslında, teori değil. Ve 60 yıl önce asit yağmurları yağdırabilen teknoloji şu an neler yapabiliyor acaba? İklim değişikliğiyle artan ekstrem hava durumları ve giderek büyüyen kuraklık sebebiyle bu konunun daha çok araştırılması ve kaynak ayrılması bekleniyor. Birleşmiş Milletler'e göre 2050 yılında dünyanın 4'te 3'ü kuraklıktan etkilenecek. Hükümetlerin de bundan haberi olduğuna şüpheniz olmasın. Hava manipülasyonu yağmurla da sınırlı değil. Bill Gates'in fonlamasıyla gerçekleştirilen büyük bir deney yapılıyor şu anda. Kimyasal bir bulut oluşturarak güneş ışınlarını atmosferden geriye yansıtmak ve dünyayı soğutmak. Aynı Matrix filmindeki gibi. Buna güneş jeomühendisliği deniyor. Deney başarıyla sonuçlanırsa kimyasal bulutla tüm dünyayı kaplamayı planlıyorlar. Bir volkan patladığında küllerinin bulutlara karışması gibi. Ve volkanların bulunduğu bölgeyi bu şekilde soğuttuğu bilinen bir gerçek. Projeye karşı çıkanlar bir hata yapılırsa daha önce hiç görülmemiş seller, kuraklık ve kıtlığın dünya genelinde yaşanabileceği üzerinde uyarıyor. Tüm dünyada gökyüzünü kimyasalla kaplamak görece olarak ucuz ve teknolojik inovasyon da gerektirmiyor. Güneş jeomühendisliğini araştırdığınızda bunu en çok savunanların başında Harvard'lı profesör David Keith var. Aynı zamanda chemtrails'ı araştırdığınızda yok canım böyle bir şey, komplo bunlar diyen de kendisi. Chemtrail terimini kullanınca komplocu oluyorsunuz. Güneş jeomühendisliği deyince de bilimsel. Halbuki ikisi de aynı şey.
Is and should be a kind of shocking and scary idea. We're talking about deliberately engineering the Earth's climate.
That's the kind of core idea.
Son olarak onaylama önyargısı kavramından bahsetmek gerekir. İngilizcesi confirmation bias olan onaylama önyargısı, insanların bilgileri zaten inandığı şeyleri destekleyici şekilde aramaları, kabul etmeleri ve hatırlamalarına neden olan bir önyargı. Chemtrails'e inananlar onları doğrulayacak bilgiye ulaşır. Chemtrails'e inananlara gülüp komplo teorisini diyenler de kendi inancını doğrulayacak şekilde donatır görüşlerini. Sosyal medya platformları bu bilişsel önyargıya göre algoritmalarını ayarlıyor ve siz de çoğunlukla neye inanıyorsanız onu görüyorsunuz sayfanızda. Yanlış bir bilgiyi veya bir yalanı ne kadar tekrarlarsanız insanlar ona o kadar inanır. İnsan zihni için tanıdıklık hissiyatıyla doğruluğun arasında büyük bir fark yok. Bu yüzden doğruya ulaşmak için ön yargıları bir kenara koyup kendi araştırmamızı yapmak ve kendi sonucumuza varabilmek, maruz kaldığımızı fark etmediğimiz propagandaya karşı bizi korumaya alabilir.